Daha fazla içme bence, dokunmasın.
Dokundu bile. Hadi gel, kalk. Bak gördün mü? <laughs> Eski Ayşe oldum artık. Mutlu Ayşe, hiçbir şeyi takmayan. Yani şu anki haline bile gülebilen bir Ayşe oldum. Mutluluk oyunu mu oynasaydık acaba seninle? Evlilik oyunu yerine ne dersin? Hı? Hadi, hadi kalk. Hadi. Gamsız, kedersiz, aşk sarhoşu bir çift oynamak istiyorum. Hadi. Hadi oyun arkadaşım gel. Hadi.
Tamam, tamam. Kalkıyorum.
Hadi gel.
Tamam, geldim.
Tamam, gel. Dans edeceğiz. Aç kollarını. Aç. Hadi açsana ya.
En çok ben razıyım düşmeye, en çok ben seninle.
Sımsıkı sarıl bana.
Hiç kimsenin çıkmadığı bir yerden dünyayı izlemeye. En çok ben razıyım yanmaya, en çok ben alev alev. Hiç kimsenin geçmediği bir ateşten adım adım yürümeye. Seni seviyorum,
Seviyor musun beni?
Çok seviyorum.
çok seviyorum. Bir kar tanesi gibi elinde yavaş yavaş eriyorum.
Öpmeyecek misin beni?
Seni seviyorum, hep çok seviyorum.
Bak ne güzel işte. Oyun oynuyoruz değil mi? Oyun arkadaşıyız ya biz.
Vurulmuş bir gemi gibi önünde
Sen ne yapmaya çalışıyorsun böyle?
Eğleniyorum.
ağır ağır batıyor.
Sevgilicilik oynuyoruz.
Sevdiğin adamla sevgilicilik oyunu oynamana gerek yok. Lütfen yüzünü gerçeklere dön. Gerçeğimize dön. Lütfen. Yapma bunu bir daha.
Asıl gerçek ne biliyor musun Ferit? Gerçek beni dedemin evinden alıp zorla buraya kapatman.
Öyle mi? Senin gerçeğin yıllardır ortada olmayan dedene sığınmak mı? Senin gerçeğin annen hastayken onu ölüm döşeğinde bırakan dedene sığınmak mı? Ona yardım etmeyen dedene sığınmak mı? Bu mu?
Tamam.
İyiyim mi?
En çok
Tamam.
İyiyim.
ben razıyım düşmeye, en çok ben seninle.
Tamam. Pardon. Gel. Kusura bakma. Bak.
Hiç kimsenin çıkmadığı bir yerden dünyayı izleme.
Bak. Ne yaşarsak yaşayalım, ne olursa olsun. Bizim birbirimizi çok sevdiğimiz gerçeğini değiştirebilir misin?
Seni seviyorum,
Keşke hep o masalın içinde kalabilseydik.
çok seviyorum.
Keşke hiç çıkmasaydık.
Bir kar tanesi gibi elinde yavaş yavaş eriyorum.
Masallar bitince insanlar üşür. Senin gibi yanmaz.
Seni seviyorum, hep
Ben yanıyor muyum sence?
seviyorum.
Yanıyorsun.
Vurulmuş bir gemi gibi önünde ağır ağır batıyorum.
Yanıyoruz.
Aç istersen.
Ya ne açacağım, gerek yok.
Aç. Aç bence. Merak etmiştir seni.
Ya niye merak etsin Allah aşkına? Hadi gel oturalım. Güzel güzel yemeğimizi yiyelim.
Oturmak istemiyorum ben. Oturmayacağım.
Lütfen oturur musun? Uzatma lütfen. Tanemle olan alakamı anlattım sana, değil mi?
Bana ne ya tanemden falan? Bana ne? Allah sizin muhabbetinizi arttırsın.
Ya niye böyle yapıyorsun Allah aşkına? Kız dava için aramıştır bu saatte. Niye arasın?
Dava için aramıştır değil mi? Bu saatte dava için aradı. Kesin dava için.
Canım ne haber? Uyudun mu? Bir yerlere oturup dertleşelim mi?
Canım ne haber? Uyudun mu? Bir yerlerde oturup dertleşelim mi? <laughs> Gerçekten. Dava için aramış yani bu saat. İnanamıyorum gerçekten. Ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun Allah aşkına?
Bırak beni. Ev üstüme üstüme geliyor şu anda. Tamam mı? Ben gidiyorum. Aç şu kapıları.
Lütfen sakin olur musun?
Aç şu kapıları. Ya aç diyorum, aç.
Tamam.
Hadi. Hadi aç kilitleri, gideceğim ben. Hadi dedim ya. Aç.
Tamam.
Yürü.
Geç. Sen beni kıskanıyor musun ya?
Kıskançlık değil bu.
Ne o zaman?
Bu salak yerine koymak. Sen beni salak yerine koyuyorsun. Sen o kıza yüz vermeseydin eğer bu saatte sana mesaj atma cesaretinde bulunamayacaktı. Neymiş? Avukatıymış. Neymiş? Davayla ilgili bir şey soracakmış. Yok ya. Komik mi? Niye gülüyorsun? Hoşuna mı gitti kızın ilgisi?
Hayır. Senin beni bu kadar çok kıskanman hoşuma gitti.
Ama beni salak yerine koyman hoşuma gitmiyor.
Ya olur mu öyle şey? Ben seni neden salak yerine koyayım? Allah aşkına yapma böyle ya.
O kadar güzel kıskanıyorsun ki sen beni hep kıskan böyle, olur mu?
Gül sen gül. Gül, devam et gülmeye.
E gülüyorum, ortada bir şey yok çünkü. Kendi kendine gelin güvey oluyorsun.
Seni bekliyor kız. Git hadi. Oturursunuz bir yerlerde. Sohbet, muhabbet falan. Ah, güzel güzel vakit de geçirirsiniz. Hatta
Yapma, yapma Allah aşkına. Kız benim üniversiteden arkadaşım. Kız arkadaş muhabbeti yapıyor, anlasana. Anlamadın mı hala?
anlamadım. Anlamak da istemiyorum.
Ben de seni anlamadım. Anlayamıyorum. Ama anlamak istiyorum. Ya sen bana hiç mi güvenmiyorsun?
Güvensizlik değil bu. Öfkeliyim sana. Ya biz daha yeni ayrıldık. Sen başka bir kız bulup koluna takıp gezdirmeye başladın ya. Ya sen? Mirza'yı kıskanıyorsun. Mirza ile benim hiçbir bağım yok. Hiçbir geçmişim yok. Kıskanıyorsun ama. Gözümün önünde dövdün adamı ya.
O adamın niyeti iyi değil. Var onda bir işler. O adam sana yakınlaşmak için sahtekarlık yaptı.
Neyse ne. Ben dedemin evine dönüyorum.
Dönemezsin.
Sana mı soracağım? Ben karar veririm nereye döneceğim.
İzin vermiyorum. Gitmeyeceksin bir daha o eve.
Niye ya? Niye? Niye? Söyle. Ne sebebi var? Söyle ben de bileyim.
Ya tamam, tamam. Sen korkma diye anlatmak istemedim. Sustum da. O evde hayatın tehlikede olabilir.
Tabii. Sana göre herkes potansiyel suçlu. Hemen hükmünü verdin değil mi onların?
Ben hüküm müküm vermedim. Genç bir kız geldi. Ayşe'nin hayatı tehlikede, git onu kurtar dedi. Ben de geldim, aldım seni işte evden. Kaçırdım, getirdim buraya.
Ben burada kalayım diye söylemiyorsun değil mi bunları?
Ayşe, böyle bir şey uydurulur mu durup dururken? Olur mu öyle şey ya?
Peki sormadın mı ya? Kimsin, nesin, niye geldin buraya demedin mi hiç?
E sordum. Sordum da hemen bindi taksiye, kaçtı gitti. Peşine düştüm ama yakalayamadım.
Kalp Yarası ATV'de.